Burası Hatay. Dinlerin, dillerin, medeniyetlerin, farklılıkların birlikte huzur içinde yaşadığı, dünyanın aradığı barışın örnek şehri Hatay. Burası Hatay. Bir olmayı başarmış, birlikte yaşamayı alışkanlık haline getirmiş, medeniyetler şehri olarak dillendirilen özel şehir Hatay. Burası Hatay. İlkleri yaşamış, ilkleri başarmış, ilklerin şehri Hatay. Anadolu'da inşa edilen ilk cami Habibi Neccar Camii Hatay'da. Adını milattan sonra kırklı yıllarda yaşamış Hazreti İsa'nın elçilerine inanan Hristiyan bir marangozdan almıştır. Habibi Neccar ve Hazreti İsa'nın iki havarisinin mezarının bulunduğu ve Yasin suresinin on dördüncü ayetinde de anlatılan önemli bir camidir. Burası Hatay. Yine Hristiyanlığın ilk haç merkezi Hatay'dadır. Saint Pierre Kilisesi adını İsa'nın havarisi Aziz Petrus, Saint Pierre'den almıştır. Bu mağara kilise ilk dini toplantının yapıldığı ve ilk Hristiyan adının verildiği yerdir. Bu özelliği nedeniyle Papa altıncı Paul'un Hristiyanlar için hac mekanı ilan ettiği önemli bir kilisedir. Türkiye'nin tek Ermeni köyü Hatay'dadır. Hatay'ın Samandağ ilçesine dört kilometre uzaklıkta ve halen Türkiye'nin tek Ermeni köyü olma özelliğini sürdüren köydeki Ermeniler mutlu ve huzurlu şekilde yaşamlarını Hatay'da sürdürmektedirler. Musa ağacı Hatay'da. Hazreti Hızır'la Hazreti Musa birlikte Musa Dağı'na çıkmak üzere yola çıkarlar. Yolda çok susarlar. Hazreti Musa bastonunu bu ağacın bulunduğu yere bırakır ve dereye su içmeye iner. Su içtikten sonra yola devam ederler. Asasını suyun kenarında unuttuğunu anlayan Hazreti Musa döndüğünde asasının ab-ı hayat, ölümsüzlük suyu sayesinde yeşerdiğini görür. O günden bugüne o ağaç Musa ağacı olarak bilinir. Dünyanın en yaşlı zeytin ağacı Hatay'da. bin beş yüz yetmiş dört yılında Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi yapılırken ana olarak bırakılan bu zeytin ağacı tek ana gövde ile başlamakta ve yaklaşık bir buçuk metre yukarıda üç gövdeye ayrılmaktadır. Külliyenin avlusunda bulunan bin üç yüz elli yaşında ve hala yılda üç yüz kilogram zeytin veren bu ağaç dünyanın en yaşlı ürün veren ağacı unvanıyla Payas ilçesindedir.
Mozaik açısından dünyanın ikinci büyük müzesi Hatay'dadır. Hatay Arkeoloji Müzesi ilk müze çalışmalarına bin dokuz yüz otuz üç yılında başlamış, açılışı yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz kırk sekiz yılında olmuştur. Müze, sergilenen mozaiklerin büyüklüğü, sayısı ve kalitesi açısından dünyanın en zengin ikinci mozaik koleksiyonuna sahiptir. Sikke koleksiyonu bakımından da dünyanın üçüncü büyük müzesidir. Müzede Hitit, Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerinden eserler ve Harbiye, Antakya, Atçana, Seleukipiera ile İskenderun buluntuları sergilenir. Anadolu'yu açlıktan kurtaran kral Şuppiluliuma Hatay'dadır. Reyhanlı ilçesindeki Tel Tayinat höyüğündeki kazılarda bulunan ve üç bin yıl öncesine ait olan Hitit kralı Şuppiluliuma'ya ait heykel, bir buçuk metre yüksekliğinde yaklaşık bir buçuk ton ağırlığında sakallı, bukleli saçlı, kollarında özel bir takım bileklikleri vardır. Bir elinde mızrak, bir elinde başak tutarak hem savaşmayı hem de üretmeyi kendi halkı için şiar edindiği simgeleniyor. Birçok yönden ilklerin şehri olan Hatay, dünyanın ilk ışıklandırılan caddesi Kurtuluş Caddesi'ne sahiptir. Antik çağda Orta Doğu zenginlerinin alışveriş merkezi haline gelen ve gündüzleri insanlara yetmeyince geceleri de meşaleler kullanılarak aydınlatılınca dünyanın ilk ışıklandırılan caddesi unvanını alan Kurtuluş Caddesi, Herod Caddesi Hatay'dadır. Milli mücadelede düşmana ilk kurşunu yine Hatay atmıştır. Milli mücadelede düşmana ilk kurşunun atıldığı yer olan Dörtyol ilçesinde ilk kurşun müzesi yer alır. Müze üç katlıdır. Müzede bal mumu tekniğiyle yapılan dayanıklı materyaller kullanılarak hazırlanan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere önemli tarihi kişiliklerin heykelleri, resmi belgeler, kamalar, tarihi kılıçlar, hançerler, süngüler ve silahlar sergilenmektedir. on iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Hatay'da kurulan devlet, otuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Türkiye'ye iltihak kararı almasıyla son bulmuştur. Bu özelliğiyle de tek olma özelliğine sahiptir. Hatay Devleti İskenderun Sancağı'nın yedi Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde bağımsızlığını ilan etmesiyle kurulmuş olan Türk Devleti'dir. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz günü devletin yasama organı olan yirmi iki üyesi Türk, kırk üyeli Hatay Devleti Millet Meclisi'nin aldığı karar gereği Türkiye'ye katılmıştır ve Hatay ili olmuştur.
Akış yönü olarak ters nehir özelliği taşıyan tek nehir, Asi Nehri Hatay'dadır. Asi Nehri, ülkemizin dışında doğup da ülkemiz topraklarından denize dökülen en önemli nehirlerden bir tanesidir. Orantes ismiyle de bilinen Asi Nehri, Lübnan topraklarında bulunan Beka Vadisi'nin doğu kısımlarından doğan ve Suriye sınırından geçerek Akdeniz'e dökülen Hatay'ın önemli sembolüdür. Suyuyla, bitkileriyle farklı ve benzersiz özelliklere sahip Hatay'da yaşayan dağ ceylanı Gazella gazella da dünyaca ünlü farklılardandır. Türkiye'de sadece Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde yaşayan dağ ceylanı Gazella gazella, İncirli ve Sucu mahalleleri arasında kalan yaklaşık yedi bin hektar dağlık arazide kendilerine yaşam alanı oluşturmuşlardır. iki bin dokuzda yaklaşık yüz elli olduğu tahmin edilen dağ ceylanlarının sayısı çalışmalar neticesinde iki bin on dörtte üç yüz kırk beşe yükselmiştir. Her geçen yıl önemini dünyaya her fırsatta gösteren özel şehir Hatay, UNESCO tarafından gastronomi şehri ilan edilmiş mutfağa sahiptir. iki bin yirmi bir yılında Expo organizasyonuna da ev sahipliği yapacak olan Hatay, Türkiye'de hem gastronomi hem de Expo unvanlarına sahip tek şehirdir. İpek Yolu üzerinde bulunan Hatay, zengin bitki örtüsüne sahip Amanos Dağları'yla tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliğine elverişli, kendine özgü üç yüz endemik bitkisi ve zeytin, zeytinyağı, defne sabunu gibi doğal yaşam araçlarının üretimine imkan veren özelliğiyle Botanik Expo organizasyonuna iki bin yirmi bir yılında ev sahipliği yapacak. Medeniyetler Bahçesi temalı Botanik Exposu'na hem Türkiye hem de dünya Hatay'da şahitlik edecek. Hatay, altı yüz elliye yakın yemek, tatlı, meze reçetesi, kendine has baharat çeşitleri, şerbet ve içecekleriyle dünya standartlarında bir mutfağa sahip şehirdir. Bölgeye hakim Akdeniz florasının zenginliği, yetişen tıbbi ve aromatik bitki çeşitliliği, yemeklerde kullanılan malzemelerin tazeliği de Hatay mutfağının en güçlü özelliğidir. Burası Hatay. Bu kadar güzellikleri, farklılıkları bir arada toplayan Hatay, yine yıllarca dünyada yaşamış yirmi altı medeniyetin on üçüne ev sahipliği yapmıştır. Üç semavi dinin hala mutlu ve huzurla bir arada yaşadığı bir dünya şehri Hatay, bu özellikleriyle Hatay olmuştur. Hatay olmak bir olmaktır. Hatay olmak birlik olmaktır, bir arada olmaktır.
Hatay. Tarihimizden aldığımız mirası şehirlerimize yansıtarak insanla şehri bütünleştiren, geçmişle geleceği aynı potada eriten, yeşille yapıyı kaynaştıran şehirler ortaya koyduk. Hizmet aşkıyla çıktığımız yolda Hatay'ımızın doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine her bir köşesini kalkındırmak için birçok projeyi hayata geçirdik. Gece gündüz çalışarak on yedi yılda şehrimizin çehresini değiştirdik. Daha yaşanılabilir ve gelişmiş bir Hatay için hastaneler, toplu konutlar, havalimanı ve adliye binası inşa ettik. Üniversitemizi yeniledik. Bunlarla yetinmedik. Hataylıların huzurlu, mutlu ve güvenli bir yaşam sürmesi için bahçeler, öğrenci yurtları, gençlik merkezleri ve müzeler gibi nice eserleri hizmete açtık. Kazandırdığımız dev eserlerle birlikte hemşerilerimiz yüksek standartta konforlu ve kaliteli bir yaşama erişti. İnsanı merkeze alan bir hizmet anlayışımızla kültür, sanat, turizm ve spor gibi birçok alanda marka bir şehir ortaya çıkardık. Memleket işi, gönül işi.